Haftalık burç yorumlarımız sekiz Haziran on dört Haziran arası burçlarımızı neler bekliyor ve siz sevgili Başaklar. Evet Başaklar, her zaman olduğu gibi haftaya birazcık tedirgin başlıyorsunuz. Çünkü geçen hafta e, Yay burcunda, yani sizin aile yuva evinizde, düşünce sisteminizde, e, kodlandığınız konularda e, bir tutulma oldu. Kafanız biraz sersem gibi. Bu tutulma sizin kafanızı karıştırdı. Hatta çoğu kez, kez e, şimdiye kadar edindiğiniz bilgiler ya da kodlandığınız düşünceler ya da kendi içinizde gerçekten kendinizin düşüncesine güven, e, güvendiğiniz konularla ilgili e, bir takım dalgalanmalar söz konusu. Şu var, soru soruyorsunuz kendinize. Bu mu doğru, şu mu doğru? Ben böyle düşünüyorum, doğru mu? Gerçekten uzun yıllar verdiğim, taviz verdiğim olaylar doğru bir şekilde mi ilerliyor? Yani ne yaparsanız yapın sevgili Başaklar, içsel bir mikserden geçiriyorsunuz kendinizi ve kafanız karışık. Hani yağmur yağmış, şimşekler çakmış, ortalık bul bitmiş, hava açmış ama her taraf her tarafı karışmış durumda gibi kafanızdaki o karışıklığı çözmek için biraz zamana ihtiyacınız var tabii ki. Ay tutulması birazcık sizi zedeledi. Pazartesi ve Salı Ay Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu aşk evinizde, sosyal evinizde, çocuklarla olan ilişkilerinizle ilgili durumlar söz konusu. Sosyalleşmek isteyeceksiniz o dönem. Çünkü o iki gün içinde akıllı, size akıl verecek, geleneksel yapısı olan, hatta biraz da güvenebileceğiniz insanlarla güvenebileceğiniz birlikte konuşmalar yapacaksınız. Onlarla birlikte sosyalleşme alanında gezeceksiniz, bir yerlere söz vereceksiniz, gideceksiniz, sağlam fikirleriniz olacak. Ailenizin o sert bakışlı, sert açılarına, ailenin getirdiği sorunları başkalarıyla konuşacaksınız, tartışacaksınız. E, bu gibi pazartesi ve salıyı yoğun geçirebilirsiniz. Çarşamba ve perşembe özellikle çalışma alanınızda rahat hareket etmek istiyorsunuz. Uranüs orada, ay. Ani duygusal patlamalar da yaşayabilirsiniz. Bazı insanların istemeden duygularına şahit olabilirsiniz. Hatta o sürpriz gelişmeler karşısında biraz canınız da sıkılabilir. Olayların öyle olmaması gerektiğini siz de farkındasınız ama yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bir takım enerji değişimleri sizi biraz yaralayabilir, zorlayabilir. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Öncelikle çalışma alanınızdaki insanlarla kuracağınız diyaloglar önemli. Bu arada e, Cuma ve Cumartesi Ay Balık Burcu'nda, orada yedinci evinizde Mars'la birlikte hareket ediyor. E, tutulmadan dolayı sert bir açı aldı. E, Mars karşınızda, karşı tarafın sizi anlamadığını veya sizin ona karşı son derece tepkisel olduğunuzu, enerjinizin e, karşı tarafla bir türlü meç olmadığını ya da sizin onu, onun yaptırımcı ya da e, kuvvetli güc, içgüdüsel davranışlarına karşı biraz tepkisel olabileceğinizi gösteriyor.
Ama duygusal kararlar vermeyin. Karşınızdaki kişiyi gereksiz bir şekilde yargılamayın lütfen. Çünkü onların da kendine öz farklı davranışları olabilir. İnsanları olduğu gibi kabul etmekte fayda var deseniz de bir türlü kolay kolay teslimiyet duygusu içinde olmuyorsunuz. Özellikle cuma cumartesi buna çok çok dikkatli olun. Çünkü yapacağınız ne olursa olsun her türlü koşturma ve çalışma sizin biraz yoracaktır. Özellikle yorgun bir iki gün geçirebilirsiniz. Pazar günü Ay Koç burcuna geçmesiyle birlikte yeni öncü fikirler kafanıza takılacak. Ee, özellikle sizden genç olan insanların fikirlerine ihtiyaç duyacaksınız. İş yaptığınız insanlarla finansal konularda konuşacağınız konular olacak ama bunu pazar gününe ev hayatına ya da evinizde halledebilirsiniz. Bazı konuları kendinize ayırabilirsiniz. Bunlar çok çok önemli. Jüpiter'in retroda olduğunu düşünerek özellikle çok dikkatli olun. Özel Venüs onuncu evinizde İkizler Burcu'nda retro yapıyor. Fikirler çok önemli. Merkür'ün Yengeç Burcu'nda olması da sizin özellikle duygusal taraflarınızın ve güzel konuşmalarla insanların yüreğini yumuşatan güzel görüşmeleriniz olacak diyoruz ve sevgili Başaklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.